Güzellik olsun, sevgi olsun.
Huzur, mutluluk.
Yeşillik.
Evren sizden ne duyarsa size onu verir derler. Ağzınızdan çıkan her söz, yaptığınız her eylem, beyninizden geçen her düşünce hayatınızın dönüm noktası olabilir. Peki siz bu evrene bir mesaj gönderecek olsanız bu ne olurdu?
Evrene derken?
Dünyamız yıkılmış, evren mi kalmış?
Ben evrene ne bilirim, ben uzayı ne bilirim.
İşte bu soruyu şimdi vatandaşlara soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız, hep birlikte izleyelim. Nasıl sevdim bak. Ya. Oh. Git be. Git. Git. Evrene bir mesaj yollamak ister misin?
Evren dediğinde aklıma ne gelir mesela? Bizi dünyaya getiren biri var. Ben ona aşık olurum.
İnanın yaşadığım evrene lanet ediyorum.
Lanet olsun bu hayat.
O kadar bıkmışım yani bu evrenden.
Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Hayat pahalılığından zaten illallah etmişim. Ne olacak sonumuz? Allah sonumuzu hayır etsin.
Evrim benim için her şey sahibi var ya, odur yani benim için evren yani. Her şeyimizi ona borçlu olduğumuz için. Bizim onu sevmemiz değil, onun bizi sevmesi önemli olan. İnşallah o kapıyı ona açtırırsak o evrene sonsuz şükürler olsun yani. Evren varmış yani sonuçta, değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun diyelim evlilere. Biz de hayırlı uğurlu olsun dedik ki, anladın mı? Allah paşadan güvendirsin diyelim evlilere. Paşadan güvendirsin ki, anladın mı? Allah mutlu etsin. Allah hiçbir dert vermesin, keder vermesin. Anladın mı? Başka söylediği bir şey yok. Bir de huzur, mutlu. Yani para önemli değil. Önemli olan huzur.
Evrene bir dileğim yok da evren fazla yalnız kalmasın.
Neden?
Kimsesizlik zor olduğu için.
Tabii ki bizi takip ediyorlar ve mesaj da çoktan yollanmıştır. Haberleri var üstümüzde. Nasıl diyebilirim yani? Bütün planetlerden haberleri var yani.
Kendinizle ilgili evrene gönderdiğiniz bir mesaj var mı?
Hayır ama gönderildi insanlar tarafından, hatta Türkçe olarak da gönderilmiştir. Bu yaklaşık 27 sene oluyor. Ama bu bizim için bayağı iyi değil yani. Öbür galakside yaşayanlar bunu belki haberimiz yok. Bizim galaksimiz onlardan ileride olabilir. Onlar bizden ileride olursa daha kötü olabilir. Yani bunlar bir arkadaşlık değil. Bunlar galaksileri önceden de birbirinde aldılar. Anunnakilerden bilmiyorum haberiniz var mı? Onlar bir ara bizim galaksideydi. Mars'ı da batıranlar onlar. Bütün altınlarımızı çalanlar da onlar. Biz insanlar çok hayvanlara zarar verdik. Neredeyse %80'ini bitirdik. Bu da hiç olumlu bir şey değil. Yani biz tek zarar veriyoruz planete. Onlar yani buraya eğer yönetimi el alsalar insanları bayağı toplama ya da insanları imha yoluna gidebilirler. Çünkü gerçekten hayvanlara zarar veriyoruz.
Ya güzellik. Öyle görünce güzellik olur. Pardon.
Adınıza gelmiyor muydu? Bana bak.
Parça parça yapar.
Parça.
Güzellik, yeşillik, su.
Dünyamız yıkılmış, evren mi kalmış?
Ben insanlara bir mesaj göndereyim. Çünkü evrende ne kadar güzellik varsa insanlar içine ettiler, affedersiniz. Yani güzellik diye bir şey kalmamış. Nerede bir yeşillik görseler hemen binayı dikiyorlar, hemen bir AVM dikiyorlar, hemen bir şey dikiyorlar. Kurban olayım hani biraz güzellikleri görsünler istiyorum sadece bu hani.
Sağlık, mutluluk, güzellikler dilerim yani. Evren diye ben uzayı kastettim yani. Öyle bir şey göndermek isterim yani.
Barış olsun, güzellik olsun, sevgi olsun, arkadaşlık, dostluk. Başka ne isteriz? Başka bir şey istemeyiz.
Hayat çok güzel. Yaşamaya baksınlar. Hiçbir derdi tasayı takmasınlar kafalarına.
İş istiyorum.
Evrene derken hepsine Allah kolaylık versin. Dünya çok sıkıntı. Acaba orada da sıkıntı var mı? Dünya genelde bir sıkıntıda. İnşallah Rabbim bizi bu sıkıntıdan kurtarır.
Barış, özgürlük, huzur ve iyi ekonomi.
Siz kendinizle ilgili ne göndermek istersiniz?
Kendimle ilgili bir şey istersem namerdim derler. Benim kendimin dört dörtlük olması toplum huzursuz olduktan sonra hiçbir şey ifade etmez.
Mutluluk, bol kazançlar, huzur, ülkemize barış.
Önce sağlık tabii de sonra rahat bir hayat tabii.
Hayalim subay olmak. Olumlu mesaj gönderiyorum abla işte.
Yani ben evrenden çok bir şey talep etmiyorum. Sadece evrenden şunu talep ederdim. Eşitliğe inanan bir insan değilim. Eşitlikle adalet bence aynı kavram değil. Ama en azından şu olabilirdi. Şu anda yaşadığımız dünya biraz daha adaletli olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Yani herkes hak ettiğini bulsa çok daha güzel bir yaşamda olabilirdik.
Evrene gönderdiğiniz bir mesaj var mı?
Dünya güzel olsun, herkes mutlu olsun.
Yok kız yarın ben evrene ne bilirim, ben uzayı ne bilirim.
Vallahi sağlıktan başka bu yaştan sonra bir şey isteyemeyeceğim. <laughs>
Sağlık, mutluluk, huzur.
Evrene bir mesaj gönderip 22 yaşına geri dönmek isterim. Tam böyle askerden yeni gelmiş ama aynı akıl olacak. Yani şimdiki olanaklar olacak, şimdiki akıl olacak.
Yani mesaj göndermek değil de her zaman olmasını istediğim gibi davranıyorum yani. Kötü düşünmeyerek, pozitif olarak yani zaten oluyor.
Hayat çok güzel, şahane. Hava da güzel. Ne isteyeyim? Allah vermiş zaten. Güneş de vermiş, her şeyi de vermiş. Daha ne isterim?
Bence davrandığımız gibi davranılması çok güzel olurdu. Ben öyle bir şey isterdim evrenden. Bence emeğimin karşılığını almak iyi olurdu.